Ee, Feast var. Evet. Yine kovala. Ee, sen neredesin asıl? Gördüm seni. Hı, İki dakika var daha. Çünkü onlar çıkıyor. İnternetleri kopuyor, bir şey oluyor. Biri de bab anneanne seçmiş, babaanne seçmiş biri de. Evet, çok güzel. Kıve. Geldim. Arkandayım şu an, sana dayıyorum. Şu an az önce sana dayıyordum. <laughs> Hmm, iyi. Hmm, hmm, iyi. Ee, oyuncuları gösteriyor. Feast yazdığında Feast'ın yerini gösteriyor. Ve Feast'ın da ne olduğunu açıklayalım. Ee, Feast spam bölgesi gibi bir yer oluşuyor. Ve içinden Diamond, kılıç, Diamond set falan çıkıyor. Bak toprağı kırma hızına bakar mısın bir? Toprak toprak, çim değil. Odun! Adam Sabri çıktı beyler, dağılın. Çökmüş, evet. Sapling düşürmeye çalışalım biz de. Kaçıyoruz zaten. Crafting table ama odun olmadan ne işe yarayacak? Oh, adam uçuyor resmen. Hı, adam beni vurdu, tamam. Bu adam bizi... Of. Önünde.
Dur dur. Bir yere dört koy ve kır. Can dolduruyor. Evet. Adam sana uçtu az önce. Uh, ne biçim uçtu lan öyle. Adam gıcık tuttu bize. Hı hı. Yeni bir ada bulduk. Tamam, ben canımı doldurdum. Yerdeki dörtlerden falan can kas. Doldurdum ben yer altındakilerden. Anam uçuyor bana. Uçuyor. Uçuyor. Ben ne yapmaya çalışıyorum sence? Vallahi bu worm çok hoşuma gitti benim. İstediğin... He, Feast yaz. E, şey şey böyle feast gösteriyor. Feast yaz. Slash feast. Beni takip et sen. Muhtemelen yer altında çıktı. Evet, yer altında çıktı. Gel gel beni takip et sen. Yer altında dibine. Ve tamam. Feast'ta ilk gelen kişi biz olduk. Tamam. Sadece beş dakika bekleyeceğiz. Ve anında güçleneceğiz. Diamond set falan çıkıyor. Oğlum ne yaptın ya? Bak şöyle ye- yere koy öyle kas. Yere koy öyle kas. Feast. Evet, çok güçleneceğiz. Başka kişi gelmezse bizden. Muhtemelen biz kaybedeceğiz. Çünkü onların kılıçları varken bizim hiçbir şeyimiz yok. beş dakika. iki yüz otuz beş saniye kaldı. Birazdan böyle spam gibi bir ses ses oluşacak. Allah, adamlar geldi. Büyük ihtimal üstünden geçecekler. Geldi. Gel bakayım sen buraya. Gel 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 gel. Bakayım sen. Ama çok fazla var daha ya. Al al al. Al. Koyacağım gel.
Adam geldi ya. Koysana. Ne? Oley. Aldım. Bir de pickaxe'i var. Balta senin olsun, kazması benim olsun. Al arkanda. Pickaxe. Gel piç, gel. Öldürdüm. Al. Yalnız ben... Boyutu en çok düşüren şey. Ee, yüz yirmi iki dakika kaldı. Sabredelim. Ya eğer iki dakika daha sabredebilirsek çok yaşayacağız yani. Kazanacağız zaten. Diamond set falan çıkıyor. Ya, iki... ya hayır. Bazen havadan düşüyorlar, ölüyorlar gerizekalılar. Evet. Hayır hayır. Onlar yer altında. Yer dibinde onlar. Ee, oh seksen beş. Hadi. Feast'ı soyacağım ilk defa lan. İlk defa Feast'ta kaldım. Ee salak. Var. Evet. Onları biz yapacağız. Bir dakika kaldı hadi ya. Hayır. Böyle diamond set falan çıkıyor. Diamond chestplate, diamond sword falan. Yay çıkıyor, T N T çıkıyor. Ben Feast'ı patlatacağım. Patlatmak çok eğlenceli. Küfür etme dedim, kendim küfür ettim. Ben nasıl bir insan? otuz saniye hadi, çok az kaldı. Hadi yirmi. Hadi Feast'ı evet. Aman korkmuyorum kılıcından. Öldüm ya. Dur.
Tamam, oluştu. Böyle bir yer oluşuyor arkadaşlar. Adam chest'ten item alıyor. Of ya.